Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi FIFA Mobile oynuyoruz ve Piknik Parti diye bir şey gelmiş. Piknik Partisi günlük gizemli hediyeleri alarak eğlenceyi katla ve süper gizemli yemeği açarak ödüller kazan. Ortalığı birbirine katan yepyeni Piknik Partisi oyuncularını dene. Tabağını doldurmak için bizi <laughs> yok o kadar değil de. Şimdi büyük transferler de devam ediyor. Yalnız evet, yeni Global Team of the Week geldi. Hop, Benzema. Wow. Ama biz yine kimseyi alamayacağız zaten. Evet, bakalım. Yeni bir etkinlik geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna. Burada haftanın takımı şey ayın oyuncusu da seçilmiş. Kim seçtiniz acaba korona varken Mart ayında? Gnabry. Evet, Sergey Gnabry'i biz almayacağım. Yani almayacağım. Burada paramız bayağı fazlalaştı. Niye öyle oldu ben de anlamıyorum. Yani Flame bu. Flame asıl nasıl okunuyorsa. Şöyle bu oyunculara bakalım abi. Bakalım abi. Cook var stoper. Stoper. <laughs> Öyle bir konuşuyorum ki abi. O oyuncular kaç tane oyuncu var lan, oha. Bu arada Koke var. Joke var. Juk var. Oğlum kaç tane Cook? Bakın arkadaşlar, birincisi Koke. İkincisi <laughs> bir tane daha Koke. Birinci Cook. İkinci Cook. Çok enteresan değil mi? Van der Water. Abbas. Pickle, Clark, Salter, Coffee. O Isaac Coffee. Vay, Isaac Coffee işte. Her neyse. Sivas'tan da oyuncu var. Vay vay vay. Ve Honeyman. Abi yani İngiltere'dekinden toplamda kaç oyuncu var? Şu an ona bakıyorum. Bir Cook. İki yine Cook. Abi bu arada çok enteresan değil mi? Bakın. İkisinin ismi de Cook. Pardon, yanlış yere girdim. İkisinin ismi de Cook. Ve ikisi de Premier Lig'de ve ikisi de İngiliz ve ikisi de Bournemouth'ta. Oha. Çok enteresan. <laughs> Drink water, su içme de gelmiş abi. Şimdi biz sayalım şöyle. Şuradan başladılar. Birinci Cook, ikinci Cook, iki İngiltere'li, üçüncü Drink Water. Üç oldu. Ve daha da kimse yok. Değil mi? Yok. Yok ama Süper Ligimizden de Isaac Coffee'ye getirmişler. Vallahi enteresan. Çerez ustalığı bölümünde ilerlemek için enerjini harca. Çerez ustalığı bölümü nerede? Günlük gizemli ödülünü almak için her gün geri gel. Ne veriyorsun? Süper gizli ödülün ne? Gizemli ödül. Vay vay vay, soru işareti. Evet. Kim geliyor? <laughs> Oyuncu mu geliyor? Ne oluyor? Ödül. Para mı geliyor? Ne olacak? Hindi kupası. Piknik partisi logosu. iki yüz bin jeton abi, jeton nasıl böyle oluyor bilmiyorum. Gurme puanı. yüz tane. Gurme. Aha.
Etkinlikler aşağıda dedi. Ben de buraya geldim. Ha, enerji var. Yüz beceri. Oğlum güzel. Bekle, yemek çılgınlığına bakalım bir de buradan. Hop. Açık büfemiz var. Piknik partisi oyuncularını almak için gurme puanlarını harca. Oo, açık büfe oyuncularının günlük dönüşümlüdür. Çerez tüm ziyafet boyunca burada vay. Her satın almada yeni bir oyuncu garantidir. Çok geç olmadan hepsini al. Benden bu kadar, afiyet olsun. Evet, bu ne? Hiç gerek yok. Hiç gerek yok abicim size. Şuradan mes Cook'u deneyebiliriz. Ama yani hiçbir şey yapmam bu arada. Garanti oyuncu varmış burada. Buradan da yani bilmiyorum, yine pazardaki fiyata göre alırız diye düşünüyorum. Şurada hemen şu etkinliğimizi oynayalım. Bakalım daha fazla etkinlik çıkacak mı? Evet, bu sefer sizinle beraber oynuyorum etkinliği. Bundan sonra da büyük transfer etkinliğini tekrardan oynayacağız. Evet. Burada büyük transfer etkinliğinde güzel paketler bizi bekliyor. Bunu söyleyeyim. Hadi. Oyun hadi. Hadi bir. Oyun hadi bir. Oho arkadaşlar, yani buraları geçebilirsiniz, bir şey demiyorum. Agüero Nelson Semedo'ya bir çalım attı. Agüero. Hop Semedo. Agüero, Agüero. Klasik Agüero hareketleri işte. Hop çalım da. Şöyle şurayı da aldık. Burayı da aldık. Hocam da alırdım ben. Ve boom arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda burayı geçtik. Amma uğraştırdın şurada. Evet yüz bir. Oo, daha oynuyoruz. Arkadaşlar o zaman ben hepsini oynayıp geliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ee, tüm etkinlikleri bitirdim ve paketimiz geldi. Şöyle bir paketi açıyorum. Ya zaten hiçbir oyuncu çıkmayacağı için direkt geçtim abi. Ha, yani işte. Abi bir etkinlik daha var ama onu oynayamayacağız çünkü enerjimiz yok. Enerji burada da mı bir saatte bir yenileniyor ve artık bir on dakikada falan bir yenilensin yeter. Evet ayarlar. Ne diyorsun? Logo. Hmm. Tamam lan hadi. Arkadaşlar şimdilik videoya özel. Logomuzu bir değiştirdim. Bu arada şey de yapalım ama beceri geliştiricisi varmış birinin. Yok mu? Var işte, Harry Kane değil mi? Ay Valbuena mi ya? Valbuena'yı maalesef basamıyoruz abi beceri geliştiricisi. Şimdi piknik partisinde bir şey yapabilecek miyiz diye bakıyorum. Yani çerez dolu bölümünde zaten full şey var. Beceri, e, beceri oyunları var. Burada da Böyle böyle oyuncular var. Prox. Yani aslında çok da iyi bir etkinlik de değil de yani kötü bir etkinlik de değil. Şuradan büyük transferlerden de hemen arkadaşlar etkinlikleri oynayıp geliyorum. Arkadaşlar şu anda enerjim çok dolmamış. O yüzden etkinlikleri oynamadım ama gördüğünüz gibi yüz elli dönem fişi aldık. Bu yüz elli dönem fişi de bize ne demek biliyor musunuz? İki paket demek. Evet abi hadi. Bakalım. Abi şu Bruno Fernandes bir kere çıksın ya hadi. Ya bir ya şu beceri usunu şurada görmekten gıcık oluyorum ya. Ve abi garantili oyuncu paketi. Oyuncu paketi garantili. Hadi. Abi kesin oyuncu geliyor ama inşallah usta olur. Bruno Fernandes seni istiyorum oğlum, bismillah. Büyük transfer logosu. Ya. Abi en kötüsü yine en kötüsü ya. Çıldırmak istiyorum ama çıldırmıyorum. Yine en kötüsünü verdi ya. Abi büyük transfer logosu da geldi ama bu videoyu özel şu anda maalesef iyi, piknik logosunu kullanıyoruz abi. Birinin beceri geliştiricisi olmuş ya. Yapma artık ya. Ah. Podence ne ya? Podence ne ya? Hello Boost ne? Podence kim ya? Ya bir şey demek istemiyorum ya. Bir şey demek istemiyorum. Şu ya şimdi, şimdi şafaşa. Abi şafaşa şafaşa. Oyun özürlü. Arkadaşlar tekrardan geri geldim. <clears throat> Ve şu anda ee, şey diyeyim size, e, mağazadan hemen şöyle bir paketimiz var. Gördüğünüz gibi. Bari buradan ya. Abi hiçbir yerde şansımız yok ya. Bu parmağa çok güveniyorum. Hadi bakalım. Bismillah dedim, bastım. Hiçbir şey gelmediğini biliyorum. Hadi be. Geç be. Oh. Yeah. Bir oyuncu paketi daha var. Son paketler artık öbür tarafta, o yüzden iyi oluyor abi. Hadi. Hadi. Bismillah. Bismillah demeyi unuttum. Tüh. Bismillah demeyi unuttum ya. Tabii yine transfer sözleşmesi veriyorsun da bizim transfer sözleşmesi için şu anda daha dört olduğu için abi çok kötü. Şu an durumumuz harbiden vahim arkadaşlar. Çok kötü bir paket açılımı oldu ama. Bu arada bak beceri geliştirici yükseliyor. yüz iki gen olabiliriz artık. Gerrard'a da koşacağız arkadaşlar. Daha yani çok şey var. Hadi abi son paket.
Evet. Hadi. Aa, şeyden de açalım dur. Şimdi o da aklıma geldi. Daha Global Team of the Week paketi falan var. Abi parayı verdin. Şimdi ben oraya gitmez miyim? Bu parayı vermeyecektin. Şimdi ben buraya gelmez miyim? Evet. Bir şey yok. Paketlerde oğlum çıkmasana ya abi ya, çıkma çıkma artık. Uy, sinir. Arkadaşlar paketler diyoruz. Oğlum nerede Global Team of the Week? E nerede olabilir ki? E, Global Team of the Week paketi gelmemiş miydi? Ben mi göremiyorum ya? Ya şu an bizim oyunda bir sıkıntı mı var? Hiçbir şey anlamadım abi olanlardan. Beceri geliştiricisi. Pas. Kimin? Barkley. Sen önce bir kal. Önce bir kal. Markacı basacağız abi önce biz Ozan Kabak'a. Ozan Kabak yüz üçgen. Abi bir şey diyeceğim. Ne oldu? Global Team of the Week paketi yok mu? Bak bir de bastık. Global Team of the Week paketi var mı yok mu? Hala anlamış değilim. Olması lazım normalde. Hala yüz bir yeniz. Abi şu ikinci takımımızdaki bir oyuncuları çıkartayım arkadaşlar. Ee, bu oyuncularla şeye gideceğiz. Rooney'i bir koyalım şimdilik. Rooney'i koyacağım mı? Koymuş olması lazım, evet. <laughs> Oyun içinden geçiyor şu an. Volkan'ı da buraya koyalım. Carroll'ı da buraya koyalım. Mantıklı. İki tane Roberts vardı, gördünüz mü? Abi şu an oyun harbiden içinden geçiyoruz. Nedense. Amaya diye bir futbolcuyu da buraya koyalım abi. Şimdi hadi be, ne uğraştırdım be. Harbiden var ya. Molino Molino. Molino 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 oğlum koy. Koy bir tane. Oha, evet çıkarttım abi, var mı?
Valbuena kalsın dur. Valbuena kalsın. Furman da kullanacağız abi. Cassia'yı da buraya koyalım. Evet. Koopmeiners. Yerine de Montiel'i koyuyorum oğlum. Koyuyorum. Koyuyorum. Evet koydum. Sanchez. Senin yerine şöyle bir Jukevic miydi? Neydi abi ismi? Lakicevic'miş. Ve Arel Yabuta'nın yerine de şuradan şöyle rastgele bir tane oyuncuyu koyduk. Ve şu an takım seksen gen neden? Vermeer ve Valbuena var abi. Bu ikisi seksen gen tutuyordu. Nine payı da buraya koyuyorum. Ve şu an takımda sadece Valbuena kaldı abi. Ve şimdi gidiyoruz ve bu takımı kadro kurma görevi yapıyoruz. Tabii ki de kariyer puanı olarak buraya. Evet. Serie A nereden? Serie A nereden çıktı oğlum? İkonları falan mı yenilediniz? Ne oluyor bir dakika? İkonlara bir girebilir miyim ben? Ne oluyor? İkonlar aynı ikonlar. Evet, ikonlar aynı ikonlar. İkonlar. E, tamam işte Gerrard bu. Gerrard'da Serie A'nın ne işle alakası var? Çözeceğim arkadaşlar. Evet, seksen üç gen takım istiyorsun. Calcio B Serie A. altı tane minimum oyuncu. Oğlum nereden çıktı bunlar? Filtreleyemedik. E tamam, Calcio B'yi kaydedelim. Abi niye filtreleyemiyorum ya? Serie A diyorum. Devam et. Kaydet. Ay. Takım seçmiyoruz abi, doğru ya. Immobile. Aha vallahi kurtardı bizi be. Ama bir tane işte. Abi Seri B'den oyuncu var mı? Şu an Calcio B'den. Niye böyle bir şey istedi abi? Var. <laughs> İki tane var. Benlik bir şey değil kardeşim. İki tane var. İkisi de aynı takımdan hem de. Abi altı tane oyuncu istiyorsun.
Al. Takımının genini yükseltelim. Seni şuraya atalım Immobilecik. Duffy seni şöyle gel. Tamam şimdi o seksen altılık oyuncuları kullanacağız. Bright White. Sen şöyle şuraya geç. Bowen neredesin Bowen? Sen de şöyle bir gel. Tamam mı? Biliyorum şu an oyuncu bayağı şey oldu. Hadi Sayıs. Sen şöyle bir uçur abi. Vermeer'i koyalım. Vermeer. Vermeer şimdilik daha iyi. Hmm, seksen üç geniz şu anda. Şimdi Sayıs bizi uçur. Sayıs abi. Hmm. Eyvah. Eyvah. seksen üçlük daha iyi bir oyuncumuz varmış. seksen yedilik oyuncumuz var ya bizim, o kim? Şimdi seksenlik biri koydum mu? Güzel. Molino'yu çıkart buraya, seksen üçlük. Menel'ı da buraya koy abi. seksen iki geniz hala. Duffy'yi de çıkart. Oraya seksen üçlük Cinya koy. Hala mı seksen iki geniz? Tamam. E, yetmişlik, e, seksen birlik lan, ne yetmişliği. Oyuncu çıkar. seksen üçlük adam kalmadı abi, yok. Evet şu anda takım böyle abi. Vermeer'i kaleye koyalım. Lan dur. Ya, kimya istemiyorsun. Kimya istemiyormuş ya. Burada da kimya istemiyor ya. Böyle bir şey olmaz ama ya. Abi o zaman Provedel isimli kalecimizi bayağı. Bir kere bizim bir tane Serie A oyuncusu lazım bize. Bize bir tane Serie A oyuncusu lazım. Takım. Arkadaşlar seksen dokuzluk bir tane Boga isimli bir oyuncu bulmuştum. Hepsini birden teklif başarısız dedi abi. Bizden önce bir saniye önce alan biri oldu ya. Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir terbiyesizlik olmaz ya. Neyse abi seksen beşlik alacağız o zaman ha. Böyle bir şey olmaz ya. Allah Allah. Yani iki yüz yirmi iki bine var. iki yüz yetmiş dokuz bine var. seksen altı varmış abi. iki yüz seksen bine Zapata'yı alacağım. Kimse yoksa seksen beş o. Yok abi şuradaki Zapata'ya yetişebilirsek alalım arka. Evet yetiştim. Aldım. Ama hayır artık. Hayır artık ya. iki yüz yirmi iki binlik oyuncuyu ver o zaman bana ya. Oğlum bunu da alırsan seni har- Abi ne biçim birilerine git, birilerine git denk geldik arkadaşlar biz ya. Bunu da ver. Heh ya. Kaç saattir uğraştırdı bizi ya.
Allah Allah. Abi kim yapıyor bilmiyorum yani. Bizden bir, bir saniye önce biri alıyor, biz alamıyoruz ya. Yok böyle bir şey. İnşallah öbür tarafta da öyle olmuştur. Orada kimi çıkartacağız biz buradan? Abi Sanchez'i çıkartacağız. Onun yerine seksen beşlik oyuncu. Neredesin oğlum? Buradasın. Gel bakalım. Bitti. Takımı kurduk. Vallahi billahi takımı kurduk. Zor da olsa takımı yaptık, evet. Ne uğraştırdım be. Abi altmış sekizlik oyuncu kullandık daha ben bir şey demiyorum. Direkt seksene mi düşürüyorsun lan sen de, yuh. Sayıs gel buraya Sayıs. Sayıs bom bom bom, Sayıs bom bom bom. Bu arada bizi kurtaran Sayıs ve Alex Berenguer'e buradan e, tek, e, teşekkürlerimi <laughs> iletiyorum ve Bowen'a da attığı gollerden dolayı Braithwaite'le beraber teşekkürlerimi sunuyorum. Ve o zaman haydi gönderelim ve Gerrard'a bir adım daha yaklaşalım arkadaşlar. Ve şu anda Gerrard'a bir adım daha yaklaştık. Gördüğünüz gibi kariyer puanı on tane verdin değil mi? Evet, güzel. O beceri geliştiricisi bayağı olmuş, bekleyin. İki tane daha olmuş abi. Hemen kimler onlara bir bakalım. Bu arada böyle giderse biz beceri geliştiricini geliştire geliştire basa basa seksen gen olacağız gibi. Ee, <laughs> seksen gen ne ya? yüz iki gen. Evet şöyle bir. Belki de şu an olduk bilmiyorum. Saldırganlık Çağlar. Çağlar Söyüncü. doksan dokuz oldu Çağlar be. Evet oluyor ve oldu. Yani artık yüz iki olmadıysa. Nasıl ya? Abi illa Harry Kane'i mi geliştirteceğim bana ya? Harry Kane'i geliştirecek biri var mı? Robert var. Hah. Tak. Tak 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 tak. Bakalım abi doksan yapabiliyor muyuz? Şöyle bir şunu da beşe indireyim. Şunlardan da bir yüze indirelim. O oluyor, oluyor güzel. Harry Kane doksan yapacağız. yüz seksen sekiz bin coins'e de Roberts'la beraber biraz daha indirimli bir şekilde Harry Kane'e doksan gen yapıyoruz ve abi yüz iki gen yapar mısın artık beni oyun? Artık beni yüz iki gen yapar mısın ya? Yeter bak. altı yüz bin coins şu anda gitti. altı yüz bin coins şu anda gitti. Büyük transferlerde herhalde bir paketimiz yoktu değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
<coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Elhamdülillah bu arada. Hadi be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yokmuş buradan paket. Ve o zaman şimdi ne yapacağız? Yapacak bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Yok gibi duruyor. Oha, onun bir haftalık mı getirdiniz ya? Piknik partisi ee, o şeyin piknik partisi etkinliğini bir hafta mı getirdiniz be? Bu ne biçim iş be? Abi Global Team of the Week hala yok mu? Hala yok mu Global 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 Team of the Week? Arkadaşlar mağarada şimdi aa, az önce sadece büyük transfer, ikonlar, yıldız bileti ve paketler vardı. İyi hatırlıyorum. Şimdi piknik partisinde geldi abi. Birden potum da geldi. Evet, ikonlar, yıldız bileti, paketler. Abi bunlar az önce niye yoktu ya? Ben de bunu anlamıyorum arkadaşlar. Az önce yoktu değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum. Abi hemen oyunculara bakalım. Mbappe. Ha. Mbappe, Moisander eski bir efsane. Clichy, Başakşehir'in sol beki. Abi buradan bir tane elit oyuncu çıkarırsak kadro kurma görevleri için iyi olur. Hadi abi arkadaşlar açacağım tabii ki. Bak yine gitti ya. Abi niye gidiyor arkadaşlar? Sizce niye gidiyor? Hı? Tekrardan girdim. Yine geldi. Evet. iki yüz elli bin. Ve arkadaşlar tabii ki de video içindeki paketler kaçınılmaz bir şeydir. Buraları mutlaka izleyin. Ve ha, bari o paketlerden çıkmadı, bari buradan çıksın diyorum. Ve paketi şu an nereden açtığımı söyleyeyim mi size? Hadi. Evet, çok zorlanıyorum şu an açmakta. Ama açacağım. Dur lan, kırık kolumla açayım. Kırık kolumun tam kırık yeriyle arkadaşlar. Kolum kırıktı bir ara ve orayla açtım. Hunter, Ashley Hunter, Rudolf Austin, Fisher. Fişçi. <laughs> Şey fişçi. Balıkçı. Balıkçı geldi ya. Böyle bir şey yok. Hemen bir paket daha açtım. Bilinmeyen hata. Evet, bir kere daha gir çık yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrardan geldik mağazaya ve buradan paketler diyoruz. Global Team of the Week Offensive paketi diyoruz. Bak ofansif dedim, bir tane Mbappe'ni alırım yalnız oyun. Evet, kim geliyor? Oy, herkese bir haller oluyor. Çakma Filip Novak. Elit ver artık. Elit ver arkadaşlar. Elit verene kadar paket. beş tane paket mi açmışım? Arkadaşlar beş tane paket açtım gözüküyor.
Ne oluyor abi? Alex Remiro, Fisher. E tamam, sadece bunlar gelmiş. Ve iki tane Augustin. İki tane Maguire. Bir tane Novak, bir tane Hunter işte. Tamam. E bir tane, iki tane açmışız işte. Oyun kafayı yeme. Ben iki tane açtım ama beş tane açtım gözüküyordu arkadaşlar. Ha şimdi oldu, tamam. Az önce beş. Senin bilinmeyene de hatana da. Tekrardan geldik arkadaşlar. Sürekli bilinmeyen hata, sürekli sunucu bağlantı sorunu vere vere abi video bitti. yüz elli bin. Hadi o sıfır gösteriyor, oha. Ne oldu? Limit sıfır, beşte sıfır. Ashley Hunter birinciden. Abi yine mi Austin? Yine mi Fisher? Ne oluyor abi? Yine beş tane kilitledi. Arkadaşlar oyun kafayı yiyor. Harbiden diyorum, oyun kafayı yiyor. Ve çöktü. Bak yine gitti. Yine gitti buradan. Abi şu an oyun kafayı yeme uğraşında arkadaşlar. Oyunu bozduk. Videonun başlığı. Oy. Paketler. Hadi. Açtırıyor musun? Yine açtırıyorsun. Yine bilinmeyen hata veriyorsun. Ne oluyor kardeşim sana? Arkadaşlar özellikle son bölümü izleyin. Şu an FIFA'da hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. beş yıllık FIFA oyuncusuyum. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Oha. Oğlum yanlış yere girdik, dur. Çık şuradan. Biz buna değil de. Hocam bak kasma artık şu dönme işareti. Abi yine gitti. Ay paket yine gitti. Delirmek üzereyim. Ve işte sonunda açtık. Sonunda açabildik abicim. Evet açtık. Austin birincide geldi. İkincide Quintilla geldi. seksen olabilir. <laughs> Arkadaşlar delirdim. Paramı bitirdim. Battık resmen, battık. Taarabt geldi. Evet çok güzel. Bu arada iki tane yetmiş dokuzluk vermiş. Bir tane seksen vermemiş de iki tane yetmiş dokuz vermiş. Mantıklı. Ve battık gördüğünüz gibi. Hop. Oh.
Ee, ben e, bir şey demek istemiyorum. Buradan e, FIFA'ya, E A Sports'a seslenmek istiyorum. E, oyunu neden bozduğunuzu sorabilir miyim? Alo, sesim geliyor mu? Acaba oyunu neden bozdunuz? Oyunu bozmaktaki amacınız neydi? Evet, bekliyoruz. Bu arada enteresan iki tane animasyonlar gelmiş. Fisher'da görüyorsunuz üç tane. Alex Remiro'da görüyorsunuz üç tane. Ve Fisher'ların hepsi de animasyonlu Fisher. Şey iki tanesi. Ya evet, sekiz bin müthiş. sekiz bin koyusu efsane Fisher beş bin mi? Galiba animasyonları hesaplayamıyor musun? Oğlum onu anima. Oğlum bunların hepsi animasyon. Yani Fisher'ların hepsi animasyonlu gelmiş. Tarafta hesapla oğlum. Ay yani hesaplarını bozmuşlar ya oyunun. Arkadaşlar ee, çok kötü bir video oldu. Hiçbir paketten hiçbir bir şey, hiçbir bir şey. Ee, en azından Gerrard'a yaklaştık diyorum. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Yani oyun yine bize bir çirkeflik yaptı. Ve bize hala yüz iki gen yapmadı. Yani ben burada aslında bir şey demek istemiyorum şu anda. Size yorumlarda bırakıyorum arkadaşlar işi. Yorumlarda FIFA'ya ne yapacaksınız artık bilmiyorum. Yani bundan sonra sizi FIFA'yı size devrediyorum. Size havale ediyorum FIFA'yı. Evet, maalesef bu da kötü bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ve bay bay.